Değerli hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum öncelikle. İlçelerdeki vatandaşlarımızla maksimum düzeyde buluşmak için gayret gösteriyoruz. Sorunu çözmek için yola çıktık ve sorunları da teker teker çözeceğiz. Ekibimiz burada, bütün arkadaşlar burada, bütün sorumlular burada. Sorumlunun başkanı yoksa onun temsilcisi burada. Yani artık söz sizde, sıra sizde. Sizi dinleyeceğiz. Sizlerden gelen istekleri, arzuları efendim not alacağız. Sizlerle birlikte olup sizi dinlemeye geldik.
Destek vermenizi, Büyükşehir'den parayı çok göndermenizi istiyorum.
Aman yarabbim. <laughs> Hemen size bir on beş yirmi tane sandalye göndersinler. Tamam mı? Ee, hemen. Hemen. Bir de siz iletişimde olun beraber. Ee, benim kendimin on tanesi de benim kendi bağışım olacak Susurluk'a. Heh, tamam. Tekerlekli sandalyeler yola çıktı, geliyor.
Hani sokak hayvanları için e, ve ben çok üzülüyorum. Benim mahallemde de var bir sürü ve kısırlaştırılmasını talep ediyorum, istiyorum.
Yani önemli olan o. Kısırlaştırma ile ilgili bir sahra hastanesi yapacağız. kırk beş bin elli bine yakın hayvan var bizde. Şimdi bunların hepsini planlamaya çalışıyoruz. Bir Bigadiç tarafında büyük bir yer yapacağız şimdi, çok büyük. Onunla ilgili çalışıyorlar. Bizim buradaki tek büyük amacımız sizin mutlu olmanız, huzurlu olmanız, vatandaşımızı nasıl rahat ettiririz bir de o derdimiz var. Onlarla uğraşıyoruz. Bunların hepsini tek tek ilgileneceğiz. Önümüzdeki hafta bir raporlayacağız. Raporlarken de Sayın Başkanım ve ekibi bizi ziyarete gelecek. Orada bütün ekip arkadaşlarımız tekrar hem bunların üstünden geçecek hem de kendi isteklerini bize bildirecekler. Biz de daha hızlı hareket edeceğiz. Olabilir. Burada söyleyemeyecek şeylerimiz olabilir. Bunları da topladık, bunları da dikkate alıyoruz, haberiniz olsun.
Balıkesir'in yirmi tane ilçesi var. yirmi tane ilçesine aynı şekilde davranıyor. Bu yönden kendisini takdir ediyoruz. Başarının devamını diliyorum.
Sorunlarımızı çözüm için buraya gelmesi, halkla buluşması, bizi desteklemesi çok güzel.
İnsanlarla iç içe olması güzel. Herkesin sorununu tek tek dinlemesi güzel. Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.